Sen kazandın. Benimle gel.
Sen nasıl bir psikopat çıktın? Kimsin, necisin? Nereden aldın eğitim?
Orada da.
Bak sen. Özel bir birlik belli ki.
Bütün bahisleri yatırdın delikanlı. Alem kemik kıranı oynadı. Herkes kaybetti. Ama ben kazandım. Neyse. Bu da senin payın. Yalnız bir dahaki dövüşü bilerek kaybedeceksin. O zaman paraya para demeyiz.
Paran kalsın istemiyorum.
Sen harbi psikopatsın. Ne demeye buradasın lan o zaman? Niye dövüştün?
Senin için. Daha doğrusu bana vereceğin bir takım bilgiler için diyelim.
Hayırdır birader? Ne ayaksın lan sen? Kimsin?
Mehmet Emin Altay. Bu isim sana bir şeyler hatırlattı mı? Onun oğluyum ben.
Vay. Mehmet Emin abinin oğlusun demek. De. Bana niye geldin anlamadım.
Babamla çalışıyormuşsun bir zamanlar. Onun için.
O daha çok Balaban'la çalışırdı. Ben arada böyle ufak tefek işlere dahil oldum. Ama bunlar eski mevzular. Yolumuz ayrılalı çok uzun zaman oldu.
Olsun, sen yine de anlat ne biliyorsan.
Git Balaban'a sor, o anlatsın.
Onunla ufak bir husumetimiz var şu aralar.
Ama benim yok. Balaban ters heriftir. Şimdi durduk yere başıma iş çıkarma. Bu parayı alıyorsan al, almıyorsan ikile. Hadi, naş.
Karabatak Selim. Sen beni yanlış anladın. Ben senden bir ricada bulunmuyorum. Ya konuşursun ya da seni burada öldürürüm. Ya adam gibi konuşursun ya da seni burada delik deşik ederim.
Lan! Sen buradan sağ çıkabileceğini mi sanıyorsun lan?
Sen orasını bana bırak. Sen bildiklerini söyle bakayım. Konuş.
Göreceğiz.
Bana bak, Balaban seni kurtarır sanıyorsan kılını kıpırdatmaz. O artık masaya oturdu. Sadece ihtiyarla hareket eder. Onun için anlat.
Şimdi anlaşıldı. Sen olsun. Masanın kılıcı Ali Rıza. Namıdiğer Arıza.
Aynen öyle. Ama artık masada değilim. Hatta hepsi düşmanım. Bir an önce anlatsan iyi edersin. Fazla vaktin yok, hadi.
Oylamaya sundum. Oy çokluğuyla Ali Rıza masadan ihraç edildi. Artık masanın kılıcı değil. E'si Burak Ersoylu masanın yeni kılıcı, tabii siz de uygun görürseniz.
Fuat Ersoylu masanın başıydı zamanında. Eminim oğulları da bu işi layığıyla yerine getireceklerdir.
Ben de aynen sizin gibi düşünüyorum.
Tabii. Umarım babalarının yaptığı hatalardan gerekli dersi çıkarmışlardır. Sonlarının onun gibi olmasını istemem.
Ben bu konuda gerekli uyarıları yaptım. Umarım sadakatle hizmet edeceklerdir.
Ya siz? Siz bana sadakatle hizmet edecek misiniz Mithat Bey?
Ben size ve masaya sadakatle bağlıyım. Aksi düşünülemez. Bana güvenebilirsiniz.
Güzel. Ne oldu bu evlilik işi?
İşte olaylardan bir türlü başımızı kaldıramadık ama Burak'la konuştum. İşi en kısa zamanda resmiyete dökecekler. Evlenecekler.
O iki kardeş, Murat ve Burak, bana emanet sayılırlar. O yüzden yanlış yola sapmalarına izin vermem. Bu evlilik çok mühim.
Babaları mı emanet etmişti size?
Başka bir şey yoksa
Yok.
masanın yeni kılıcı artık Burak Ersoylu.
Ali Rıza bunu sizden neden istedi hala anlamış değilim.
Bergüzar Hanım, ben kılıç olduğum için elim kolum bağlı. Balaban masaya oturdu çünkü. Ona dokunmam yasak. Ama ihraç edilirsem işte o zaman rahat hareket edebilirim.
Aklındakini söyle bana.
Onun etrafında dolaşacağım. Nefesimi ensesinde hissedecek. Rahatsız edeceğim onu. Hata yapmasını sağlayacağım. Ancak bu şekilde arkasındaki gücü öğrenebiliriz.
Bundan emin misin Ali Rıza? Masadan atılırsan gücünü kaybedersin. Açık hedef olursun ki büyük bir risk bu.
Düşmanın inine girmeden bu mesele çözülmeyecek. Ben buna talibim. Riski göze alıyorum. Bakalım Balaban ne kadar ileri gidecek.
Daha önemlisi Ali Rıza, sen ne kadar ilerleyebileceksin?
Yaşayacağız, göreceğiz.
Sana istediğini vereceğim. Eğer gerçekleri öğrenirsen masaya daha güçlü döneceksin. Ve bir koltuğun olacak. Ali Rıza, dikkatli ol evlat. Sana bir zarar gelsin istemem. Oğlum sandığımdan daha cesur çıktı. Bir yandan bu beni çok mutlu ediyor. Akıllı, güçlü, stratejik.
Bana tanıdığım birini hatırlattı.
Diğer yandan korkuyorum. Bu cesareti onu ölüme yaklaştırıyor.